Buyurun Alanur Hanım.
Versin.
Ben de alabilir miyim aynından?
Al iç bunu al. İyi gelir. Alkolsüz merak etme.
Biraz boğazım kurudu.
İyi misin? Ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim. İyi misiniz? Kusura bakmayın.
Biraz dikkatli olsana. Senem, Sinem. Şuraları toparlayın hemen.
Ayağım kaydı, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın lütfen.
Bilerek yaptın değil mi? Bilerek geldin bu eve. Her şeyi planladın sen. Tedavi falan da olmadın, hala hastasın. Hatice'ye bilerek yaklaştın değil mi? Beni görebilmek için, bana yakın olabilmek için. Ya ben nasıl göremedim, nasıl? Çık! İşte.
Ben seni hiç unutmam.
Çık dedim sana! Şuradan!
Ben sana zarar vermem ki.
Barış açar mısın lütfen?
Gerek yok bunlara.
Aslı,
Mehmet.
iyi misin?
Kötü oldum ben. Midem bulandı birden. Odaya çıktım tuvalete girmek için. İşte hava alalım gel.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne konuşacağız? Dışarı konuşalım.
Hatice ile konuştum demin.
Ziya iyi misin?
Evet. Boğazım yanmaya başladı.
Ziya! Beste! Beste! Sinem ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Sinem ambulans çağır. Beste! Beste! Ziya. Ziya iyi misin? Ziya. Ya Beste bak bak ne olur bak. Tamam dur. Tamam. Sinem!
Uzaklaşın. Geri çekilir misiniz?
Sinem neredesin? Beste bir şey yap. Bir şey yap lütfen.
Anne tamam. Sakin ol, sakin ol.
Tamam sakinim. Ambulans çağırdınız mı? Ziya, Ziya.
Her şey bir mektupla başladığı için mektupla bitirmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Zaman her şeyin ilacı olurmuş ama Bu sefer olmadı. Olduramadık. Biliyorum bu yazdıklarımı okuyunca kızacaksın. Yüzümü bile görmek istemeyeceksin. Ama Araf'ta kalmaya daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Bu kararı vermek zor olsa da sonunun güzel olacağına inanıyorum. Ben artık kararımı verdim. Tüm hayatımı sana ve çocuklarıma adadım. Hata yapmamaya, hepsine örnek olmaya çalıştım ama bazen her zaman olduğun adam olamayabiliyormuşsun. Onu öğrendim. Hayatımda sana zarar vermek hiç istemedim. Bu yüzden de bunu söylemekten başka şansım yok. Ben genç yaşımda Alanur'a aşık oldum. Seneler geçti ve yaşadıklarımız öğretti ki bu aşk bitmemiş. Ama ben seni, sizi çocuklarımı arkamda bırakacak bir adam hiçbir zaman olmadım. Olamam. Aşık olduğum kadını kalbime gömüp senin çocuklarımın yanında olmaya hazırım. Eğer sen de bütün bunları kabul etmeye hazırsan.
Çok korkuttun bizi.
İyiyim, iyiyim. Sağ ol.
Hayır yani hastanede kalsaydık bir gece en azından. Yanlış mıyım Beste?
Anneciğim ben doktorlarla konuştum. Yani Ziya Bey'in hastanede kalması için herhangi bir sebep yok. Zaten midesi yıkandı. Şimdi artık dinlenme vakti. Ziya Beyciğim siz de yediğiniz içtiğinize dikkat edeceksiniz bundan sonra.
Sağ ol kızım, sağ ol. Ben de yordum seni.
Ya olur mu öyle şey? Yani siz iyi olun da gerisi önemli değil. Anneciğim ne oluyor? Niye öyle bakıyorsun bana?
Bir şey yok, zehirlenme diyorlar. Bir de benim sergi açılışında olacak şey mi? Ama ben sorarım bunun hesabını.
Ziya Bey sizin arabanız da galeride kaldı.
Biliyorum kızım.
E, tamam ben bir taksi çağırayım. Anneciğim sen de eve git, ben eşlik ederim Ziya Bey'e.
Hayır. Taksiyle falan gitmiyor. Benimle geliyor. Gerekirse oradan gider istediği yere.
Sağ ol, zahmet etme.
Oh çok şükür. Ya ne parası istiyorsun lan? Verdik ya. Adamı öldürüyordun. Beni sinir etme, kapat.
Nasılmış Ziya? İyi miymiş?
İyiymiş abla, iyi çıkmış hastaneden.
Çok şükür.
Yalnız Alanur'un arabasıyla gitmiş.
Ya başına bir şey gelseydi? Ben ne yapardım Nevzat?
Tamam abla. Başına bir şey gelmedi. Çıkmış işte hastaneden. En kısa zamanda da eniştem evine dönecek.
Ben onsuz yapamam. O adama haddini bildireceksin değil mi? Bu yaptığı yanına kar kalmayacak.
Kalacak ablacığım.
Kalacak. Bu işin üzerine gitmeyeceğiz. Bak eniştemin verilmiş sadakası varmış, kurtuldu. Bu işi kurcalamayalım.
Benim kocam ölüyordu.
Güzel ablacığım, eğer bu işi kurcalarsak ikimiz birden yanacağız. Lütfen inat etme.
Nevzat.
Hı.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hasbinallah, sana hesap mı vereceğim Firdevs? Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Hayır, ben seni göremeyince merak ettim de. Seher abla, sen iyi misin?
İyiyim Firdevs, sağ olasın.
Benden istediğin bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Hadi. Ay! Tövbe estağfurullah Firdevs, ne yapıyorsun sen karanlıkta? Aklım çıktı.
Gel. Ne konuştunuz siz Seher ablayla?
Ya yemin ederim sen de bu konuyu çok uzattın ha.
Cevap ver Nevzat.
Bak hele. Kız.
Ne?
Sen sinirlenince daha bir güzel oluyor ha.
Estağfurullah.
Şş. Firdevs. Diyorum ki hazır kimse evde yokken. Ha?
Sen cezalısın Nevzat. Siz gene bir işler karıştırıyorsunuz, ben anlamıyorum sanki. Ama bak Nevzat, son kez uyarıyorum seni. Kızımı bu işlere bulaştırmayacaksın.
Tövbe yarabbi. Bu kadına da iyilik yaramıyor ya. Sanki bir tek senin kızın, benim kızım değil. Ya ablamla Hatice'nin düğün meselelerini konuştuk. Yani düğünü nerede yapalım, evlendikten sonra nerede yaşasınlar?
Bu. Ya ne düğün düğün, daha dün bir, bugün iki. Da tanımıyoruz etmiyoruz o Barış denen çocuğu. Bir şey var o çocukta, bir şey.
Firdevs, güzel karım sen artık dizi falan seyretme. Bak bu düşüncelerin hepsi o dizilerden senin kafana yer ediyor.
Ay Nevzat.
Ya yok çocuğun işte bir şeyi temiz. Şş. Bir daha salla bakayım o parmağı. Şş, kız.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ay Nevzat.